Merhabalar. Bugün edebiyatın en büyük, en etkili eserlerinden birini, Miguel de Cervantes'in unutulmaz romanı Don Kişot'u konuşacağız. Gelin, tarihin gördüğü en meşhur hayalperestin o tuhaf ama bir o kadar da etkileyici dünyasına birlikte dalalım.
Daha en başından ne kadar derin bir eserle karşı karşıya olduğumuzu anlamak için Dostoyevski'nin bu sözüne bir kulak verelim. Bu, romanın öyle basit bir macera hikayesi olmadığını, insanlık durumu üzerine söylenmiş en dokunaklı, en acı ironilerden biri olduğunu gösteriyor. Yani karşımızda bir komediden çok daha fazlası, trajik bir başyapıt var.
Peki, her şey nerede başlıyor? Sıradan, kendi halinde bir toprak sahibi nasıl oluyor da kendini at sırtında adalet arayan bir şövalye olarak buluyor? Gelin bu inanılmaz dönüşümün hikayesinin en başına gidelim.
Her şeyin fitilini ateşleyen şey tam olarak bu. Senyor Quesada şövalye hikayelerine kendini fena halde kaptırıyor. Düşünsenize, yemeden içmeden kesilip uykusunu unutup sürekli bu kitapları okuyor. Yazarın kendi deyimiyle beyni o kadar kuruyor ki sonunda gerçeklikle hayal dünyası arasındaki o ince çizgi tamamen ortadan kalkıyor.
Ve dönüşüm başlıyor, hem de dört basit adımda. Önce atasından kalma o paslı zırhları, derme çatma miğferi bulup kuşanıyor, sonra bir deri bir kemik kalmış atına kulağa çok daha havalı gelen Rosinante ismini veriyor. Tabii kendisi de artık Senyor Quesada değil, o artık La Manchalı Don Kişot. Bir şövalyenin ilham aldığı, uğruna savaştığı bir hanımefendi olmaz mı? Olur tabii. O da hiç tanımadığı sıradan bir köylü kızını hayalinde soylu bir lady olan Dulcinea de Toboso'ya dönüştürüveriyor.
İşte macera tam da burada başlıyor. Ama bir sorun var. Don Kişot'un şövalye gözleriyle gördüğü dünyayla bizim bildiğimiz gerçek dünya arasında dağlar kadar fark var. Romanın bütün o trajikomik ruhu da işte bu çatışmadan doğuyor. Ve işte o meşhur sahne, hepimizin aklına kazınan o an. Don Kişot ufukta bir sıra yel değirmeni görüyor ve onları korkunç devlerden oluşan bir ordu sanıyor. Yanındaki sadık yardımcısı Sancho, "Efendim onlar dev değil yel değirmeni" diye ne kadar dil dökse de nafile. Don Kişot mızrağıyla değirmenlere bir dalıyor, kendini yel değirmeninin kanadına takılmış halde havada buluyor.
Bir başka klasik yanılsama daha. Bu defa da yolda karşılaştığı bir berberin yağmurdan korunmak için kafasına geçirdiği o basit pirinç leğenini görüyor. Ama ona göre o leğen efsanevi Şövalye Mambrino'nun paha biçilmez altın miğferi. Berber korkudan kaçınca da leğeni büyük bir ganimetmiş gibi alıp kafasına takıyor.
Daha yolculuğunun en başında karşısına çıkan ilk yol kenarı hanını bile kuleleri olan savunmalı bir şato olarak görüyor. Handaki sıradan köylü kızlarını soylu hanımefendiler, hancıyı da şatonun lordu sanıyor ve ondan kendisini resmen şövalye olarak kutsamasını istiyor. Neyse ki hancı durumu çakıp oyununa katılıyor da olay tatlıya bağlanıyor.
Don Kişot'un bu yalnız ve bir o kadar da görkemli hayal dünyası çok yakında bir misafir ağırlayacaktı. Hem de öyle bir misafir ki maceralar onsuz düşünülemezdi bile.
Gerçekten de öyle değil mi? Her büyük şövalyenin yanında, aklı başında onu biraz olsun dünyaya çeken bir yoldaşı olması gerekmez mi? İşte Don Kişot'un bu eksiğini de hiç beklemediği biri, sıradan bir köylü tamamlayacaktı.
Ve sahneye Sancho Panza çıkıyor. Don Kişot ne kadar idealist ve hayalperestse, Sancho da bir o kadar gerçekçi, pragmatik ve en önemlisi karnını düşünen biri. Peki Don Kişot onu nasıl ikna ediyor? Ona fethedeceği bir adanın valiliğini vaat ederek. Bu parlak söze kanan Sancho da efendisinin peşine takılıp maceralara atılıyor. İşte bu ikilinin dinamiği romanın en keyifli yanlarından biri zaten.
Don Kişot'un maceraları artık kontrolden çıkınca arkadaşları bu iş böyle gitmez diyor ve bir şeyler yapmaya karar veriyorlar. Onu bu hayal dünyasından çıkarıp eve döndürmek için de dahiyane, bir o kadar da komik bir plan hazırlıyorlar.
Artık durum ciddileşmişti. Köyün papazı ve berberi, dostları Senyor Quesada'nın bu deliliğine bir son vermeleri gerektiğini anlıyorlar. Ama onu zorla hadi eve dönüyoruz diyerek getiremezler. Ne yapıyorlar? Onun oyununu onun kurallarıyla oynuyorlar.
Plan gerçekten de çok zekice. Don Kişot'un kendi kurallarını ona karşı kullanıyorlar. Önce bütün bu deliliğin kaynağı olan şövalye kitaplarını yakıp suçu hayali bir büyücüye atıyorlar. Sonra yardıma muhtaç bir prenses kılığına soktukları genç bir kadınla onu dağdaki inzivasından çıkarıyorlar. Ve son darbe. Don Kişot en savunmasız anda uyurken hayalet kılığına girip onu büyülü olduğuna inandırdıkları tahta bir kafese kapatıyorlar.
Bakın onu nasıl ikna ediyorlar. İşte bu sözlerle. Onu zorla değil tamamen kendi rızasıyla götürmeyi başarıyorlar. Don Kişot'a göre yakalanması bile kahramanlık destanının bir parçası, şanını artıracak bir kehanetin gerçekleşmesi. Onun dünyasında her şey mümkündür.
Ve işte o trajikomik manzara. Kahramanımız büyülü bir maceranın tam ortasında olduğuna inanarak bir öküz arabasının çektiği kafesin içinde evine doğru yol alıyor. Oysa aslında sadece arkadaşları tarafından evine geri götürülüyor. Bu sahne hayal gücünün insanı nasıl hem özgürleştirebildiğini hem de nasıl esir alabildiğini gösteren çok dokunaklı bir tablo aslında.
Peki bütün bu deliliklerin, maceraların ve hayal kırıklıklarının ardından bize ne kalıyor? Yani Don Kişot'u 400 yıl sonra bile bu kadar önemli, bu kadar ölümsüz kılan şey ne? Gelin bu hayalperestin mirasına biraz daha yakından bakalım.
Don Kişot'un mirası gerçekten de çok büyük. Bir kere edebiyatı modern çağa taşıyan ilk roman olarak kabul ediliyor. Ama belki de daha önemlisi idealizmle gerçeklik arasındaki o bitmek bilmeyen savaşı eşsiz bir dille anlatıyor. Belki de bu yüzden dünya ne kadar acımasız olursa olsun kendi onur kodlarına göre yaşamaya çalışan, hayallerini gerçeğe tercih eden bu umutsuz hayalperest hepimizin içinde bir yerlerde yaşamaya devam ediyor.
Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Don Kişot, gerçeklerden kaçan bir deli mi sadece, yoksa idealleri uğruna bütün dünyayla savaşmayı göze alan bir kahraman mı? Belki de ikisidir. Sanırım bu sorunun cevabı, bu ölümsüz eserin gücünü ve neden hala bu kadar önemli olduğunu bize en iyi şekilde açıklıyor. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.